Seni nasıl sevdiysem keşke hep böyle kalsaydın. Değişmek sadece mevsimlere mahsustu. Sen de değişmeseydin. Aşkın gelişi aklın gidişi demektir. Ne aşkın gelişi oldun ne de aklın gidişi oldun. Öyle sev ki beni, ben bile kıskanayım beni derken öyle yıktın ki beni, kendime acıyasım geldi. Mevsimin suçu yok, yokluğun soğuk, güneş bile ısıtamıyor yüreğimi. Sen suçsuz bucaksız hayallerimin tek sahibiyken birden hayallerimin katili oldun. Sen mavi giyin, ben denizi unuturum. Ne mavi giyindin ne de bana denizi unutturabildin. Belki de sen aşka aşıktın, ben üstüme alındım ve öyle boşlukta bulundum. Aşk da sen, hasret de sen, ben de sen, bizden şimdi geriye ne kaldı ki? Bir çift göze aşıktın ve diğer bütün gözlere kördün. Aşkın ilk soluğu mantığın son soluğudur. Zamansız gelmelerini özledim. Öyle içten sarılmanı özledim. Sevgi bir güne değil, bir ömre sığmalıydı. Mutlu olmak kimin umrunda? Sen, sen yanımda ol yeter. Her şarkının sana çıktığı saatlerdeyim şu an. Senin en güzel yanın ne biliyor musun? Benim yanım ve şimdi bomboş yanım. Allah'ım bana bir yol göster. Her zaman ona çıksın yolum. Beni başkalarına bırakma.